Tüm başlıkları bizimle paylaştı. Yeniden Dilek Bil'e merhaba diyoruz. Evet, böyle bir ortamda dedik her şey değişiyor aslında. Rakamlar değişiyor, veriler değişiyor, dünyanın fotoğrafı, paranın nereden nereye gittiği değişiyor ve küresel ısınmaya dair e, veriler o seviyelerde değişiyor. Siz aslında sürdürülebilirliğe yatırım dediniz ve bununla ilgili yeni bir platform da oluşturdunuz. E, iş dünyasında tam da zamanı dediğimiz bir ortam mı? Yani sermaye gücü yüksek olan firmalar için özellikle öyle mi düşünmek lazım? iki bin on dört tam da zamanı sürdürülebilirliğe yatırım için.
Evet, tam da zamanı, vazgeçmemek için çok iyi bir nokta. E, çünkü biliyorsunuz işte bir buçuk senedir neredeyse burada konuşuyoruz. E, dünyanın artan nüfusu, yani bugün yedi nokta iki milyar insan yaşıyor dünyada. Bu iki bin yirmide sekiz milyar olacak, iki bin kırkta dokuz milyar olacak. Ve bir taraftan da dünyadaki gayri safi hasıla doksan trilyon dolar. Bütün bunları birbiriyle düşündüğünüz zaman bu büyüyen ekonomi, artan nüfus ve ekonomik olarak daha iyi yaşamak isteyen bu artan nüfus. Dolayısıyla bunlara yapılan yatırımlar, tüketime odaklanmak, dünyanın doğal kaynaklarını hızla tüketiyoruz. Hızla tüketiyoruz, iklim değişikliği bunun sonucu, kuraklık bunun sonucu. Dolayısıyla burada kaynakları doğru kullanmak için sürdürülebilirliğe yatırım yapmak iş dünyası açısından kaçınılmaz bir noktadayız. Burada e, tabii e, sürdürülebilir kalkınma deyince onu biliyorsunuz hep söylüyoruz, ekonomik, sosyal ve e, aynı zamanda da e, çevresel boyutuna bakmak lazım. Ekonomik olarak vazgeçemiyoruz. Ekonomi devamlı büyüyor. Bunu e, bir e, veri olarak almamız lazım. Sosyal boyutunda tabii sosyal katılım çok önemli. Burada etik değerler devreye giriyor. E, yönetişim önemli. Ülkelerin yönetimi, şirketlerin yönetimi, uluslararası çok uluslu şirketlerin yönetimi, bunların hepsi ortak bir payda oluşturuyor ve bu e, dengeleri çok e, etkiliyor. Ee, tabii e, etik kurallar deyince yönetim biçimlerinde etik kurallara değer vermek e, günümüzde artık çok e, konuşulan da bir konu haline geldi. E, insanlık, insanlığın açlık, işsizlik, e, iyi şartlarda, iyi koşullarda yaşayabilmesi, bunların hepsi e, etik kuralların doğru uygulandığı zaman, bu konudaki e, kanunların iyi uygulandığı zaman e, sonuçlarını iyi olarak gördüğümüz koşullar.
Evet, kanun da çıkabilir ama bunun e, kullanılması ne kadar hayata geçtiği son derece belirleyici. Ee, aslında siz e, konuşurken şunları da düşündüm. Hani daha öncesinde pek çok kez firmalarla da konuşmuştuk e, nasıl bir açıdan olaya yaklaştıkları ile ilgili. Geçen günlerde de yine bir açıklama vardı. Bir deterjan firması ön yıkama yapmazsanız bir buçuk yıllık bir e, su tasarrufuna e, sahip olursunuz gibi bir açıklamada bulunmuştu. Çünkü su olmazsa deterjanı satamayacak, bu kadar basit bir ticari matematikte ortada aslında.
Bugün itibariyle bir haber dikkatimizi çekmişti sevgili Dilek Bil. Küresel ısınmanın nasıl bir fotoğraf, nasıl bir fatura çıkaracağına dair üç derece daha ısınırsak neler olabilirmiş haberimiz var. İzleyelim, üzerine konuşalım.
Peki.
Dünya kültür mirası iklim değişikliğinin tehdidi altında. Küresel ısınma üç derece daha artarsa UNESCO'nun koruması altındaki alanların beşte biri yok olacak. Uyarı Avustralyalı iklim bilimcilerin araştırmasından. Araştırmaya göre Amerika Birleşik Devletleri'nin Özgürlük Heykeli, İtalya'nın Pisa Kulesi, Avustralya'nın Sydney Opera Evi yok olacak yerlerden yalnızca birkaçı. Yerkürenin ısınmasıyla buz tabakalarının eriyeceği ve deniz seviyesinin yükselmesi sonucu birçok noktanın su altında kalacağı belirtiliyor. İtalya'nın Napoli ve Venedik, Almanya'nın Hamburg, Lübeck ve Bremen kentleri, Belçika'nın Brüj ve Rusya'nın Sankt Petersburg kenti de su altında kalacak yerler arasında. Felaket senaryosu uzak değil. Birleşmiş Milletler bu yüzyılın sonunda dünyanın üç derece ısınacağını öngörüyor.
Suyumuzu ne kadar tasarruflu kullanıyoruz dediğimizde aslında tüketiciden üreticiye pek çok zincirin halkası var, değil mi?
Öyle. Suyu e, e, tabii kuraklığa baktığımız zaman e, suyun ayak izini ölçümlemeye başladık. E, Türkiye'de de ölçüyoruz. Bu e, suyun ayak izini suyun e, ekonominin içinde ekonominin içinde aldığı yer ve ürünlerin içinde, endüstriyel ürünlerin içinde de aldığı e, miktar çok önemli. Bir e, iki yüz gramlık bir kırmızı ette iki bin sekiz yüz litre e, su harcanıyor. O etin bizim masamıza gelene kadar geçen zamanda. Bir e, çift deri ayakkabıda sekiz bin litre su harcanıyor. Düşünün, bu, bütün bu verileri alırsak dünyadaki su kaynaklarını ne kadar hızlı tüketiyoruz ve bunu yerine koymak için kuraklıkla birlikte bu sular e, tabii ki e, geri gelmeyecek.
Hı hı.
E, bir derece daha ısınırsa, küresel ısınma bir derece daha artarsa Grönland'deki adalar erimeye başlayacak. dört derece artarsa Amazon ormanları kurumaya başlayacak. Ve bütün bunları düşündüğümüzde bu sürdürülebilir kalkınmanın ekonomik ayağını hakikaten çok iyi oturtmamız lazım. Bu konuyu tabii konuşuyoruz burada. Bu konuda bir e, sivil toplum e, hareketi de gerekiyor.
Hı hı.
E, ben de bu açı, bu alanda Susteneo İstanbul adıyla e, bir e, danışmanlık şirketi kurup iş dünyasına bu konudaki burada yaratmaya çalıştığımız bilinç artışını onlara e, kurumsal hizmet olarak vermeye, e, diğer paydaşlara katılmaya karar verdim. E, bu alanda öğreneceği e, hakikaten e, iş dünyasının bu alanda yapacağı çok yatırım var.
Ne yapılabilir? Farkındalık nasıl artırılabilir mesela? Hani sadece büyük gruplar, uluslararası grupların ötesinde e, bir KOBİ de e, bu konuda taşın altına elini koyabilir mi?
Tabii ki. Şimdi bir kere e, bu bir e, zihinsel olarak buna inanmak lazım. Bu, böyle yola çıktıktan sonra bu konuda e, kendi kaynaklarıyla bu, bunu yaratamayanlar bu konuda danışmanlık alabilir. E, kurumların bir kesitini alıp o kesit kesite baktığınızda sürdürülebilir kalkınma için ne yapmaları gerektiğini bir yol haritasını çıkarmak lazım. Burada sektöre, ekonomik konjonktüre e, birçok veriye göre bu değerlendirmeler yapıl, yapıldıktan sonra bunu e, şirketin, e, kurumun D N A'sına yerleştirmek lazım. Ve bu konuda e, yatırımlar, evet yatırımlar e, her zaman daha bunun e, pahalı bir e, yatırım olduğu düşünülüyor ama uzun vadede bunun geri dönüşünün çok yüksek olacağını ve bu yatırım bugünden yapmaya başlayanların ileride hakikaten finansal olarak e, başka değerlere ulaşacaklarını da görmeleri lazım. Bu konuda danışmanlık almak, e, ölçümleme yaptırmak, yapılan projelerin geri dönüşüne iyi bakmak e, çok önemli. Dünyadaki e, fikir önderlerinden faydalanmak lazım ki e, bunu da biz yapacağız Sustainable İstanbul'da. E, dünyada bu konuda e, yaratılan yeni ekonomik model, e, döngüsel ekonominin Türkiye'de uygulanmaya başlaması için e, öncük, öncülük edeceğiz.
Evet, üretici ve tüketicinin aslında farkındalığı çok önemli değil mi? Ve e, kamu, hep söylemiştik o sac ayakları açısından. Tüketici de e, sürdürülebilirliğe yatırım yapan, yani suya, doğaya, havaya devamlılığı adına, çocuklarımızın sonraki nesillerin de kullanabileceği bir dünya bırakmak adına yatırım yapan firmaların ürünlerini seçmeleri noktasında tüketicide de çok sorumluluk var. Ama o tüketici de böylesi dönemlerde özellikle fiyat odaklı seçmek zorunda kalıyor tasarrufa da giderken.
Her zaman e, ürünün fiyatına yansımıyor bu. E, yansımamasına da dikkat etmesi lazım üreticilerin. Ama tüketiciyi bilinçlendirmek yine toplumsal bir hareket.
Hı hı.
Aynı zamanda da e, e, tabii sanayinin buna çok e, odaklanması lazım. Bu mesajların doğru verilmesi ve e, demin konuştuğumuz gibi mesela suyun az kullanılarak yapılan üretimlerin eğer paketlerin üzerinde bir işareti olursa tüketici direkt olarak bunu kullanmalı. Buna özen göstermeli. Dolayısıyla e, yönlendirmeyi böyle yapmamız ve iletişim e, kanallarında bunu tüketiciyi bilinçlendirmemiz çok önemli.
Doğrudan tüketiciye seslenme, seslenmek gerekiyor. Aslında hep diyorduk ya, e, ambalajın arkasında küçücük bir yerde değil, ön tarafta görülebilir bir yerde olursa tüketici de duyarlı tüketicinin sayısının artması noktasında da sorgulama başlar ve devamında da satın alma tercihlerini ve doğaya yatırımı tüketici de yapmış olur.
Tabii şimdi e, İstanbul, Borsa İstanbul'da e, sürdürülebilirlik endeksi uygulanmaya başlayacak. Yani bunların hep e, tüketiciye, orada tabii kote olan şirketler bu konuyu iyi uygulayan şirketler olacağı için e, kamuoyuna bunu çok güzel yansıtmak ve duyurmak lazım. Bu da e, sosyal bilinci artırmak için yapılması gereken, e, öncü, e, öncülerin yapması gereken bir e, kampanya olmalı bence.
Peki. Son bir dakikamız içerisindeyken hangi sektörler özellikle daha duyarlı?
Ee, tabii şimdi e, bütün sektörlerin duyarlı olması lazım. Çünkü e, doğal kaynakları kullanan, işte enerji sektörünün duyarlı olması için sebepleri hep konuştuk. E, suyu kullananların aynı şekilde. E, ama e, etik bilinci yerleştirmek de çok önemli. Dolayısıyla bu bir, bunu bir ortak payda olarak düşünürsek bunun üstündeki bütün sektörlerin kendi e, e, dinamikleri içinde buna özen göstermeleri lazım ama bunun e, altında yatan etik bilincin artması.
Hı hı. Evet, son derece önemli o dönüşümün gerçekleşmesi değil mi? Sonrasında da sürdürülebilirliğe yatırım e, ne kadar yol kat ettik belki onu konuşuyor oluruz yıllar sonrasında. Çok teşekkürler Dilek Bil, Susteneo İstanbul Sürdürülebilirlik Platformu kurucu ortağı. Teşekkürler dedik. Tam da zamanında dedik sürdürülebilirlik adına bugünüm. Ve kısacık araya gidiyoruz. Araya giderken de istihdama, işsizliğe bugün mercek tutacağız diye söze başlamıştık. İşsizlikte artış sürer mi diye günün sorusunda sorduktan sonra anketimizi hatırlatmayı sürdürüyoruz. Ne iş olsa siz de yapar mısınız? İşkur'a başvurular da işte böylesine çarpıcı bir başlık çıktı zira karşımıza. yüz kırk dokuz doktoralı ve yüksek lisanslı işsiz ne iş olsa yaparım dedi. Siz ne dersiniz? Az sonra haberlerle karşınızdayım.